Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Büyük Nutku'ndan bir parça sunacağız. Hazırsanız başlayalım. Buyurun. Hükümete itaat etmesi için nasihatlerde bulunulmuş. on altı gün bu suretle kaybedilmiş. En son giden Erzurum Kadısı heyetinin de ricası Şeyh Eşref üzerinde tesirli olmamış. Bilakis Şeyh bunlara hitaben hepiniz kafirsiniz, kimseyi tanımam, itaat etmem, harp edeceğim. Allah bana şeriat ilanına memursun dedi tarzında bir ultimatom vermekle beraber bir taraftan da köylere sahibi şeriat, Mehdi-i Muntazar imzalarıyla bir takım beyannameler göndererek halkı aldatarak ve kendisine katılmalarını temin ederek isyan etmiş. Bunun üzerine bizzat Bayburt'a gelip dokuzuncu Fırkanın kumandasını alan Kaymakam Halit Bey yirmi beş Aralık bin dokuz yüz on dokuz günü yeterli kuvvetle Hart'a hareket eder. Şeyh topladığı asilerle müdafaya karar verdiğinden topçu ve piyade kuvvetleriyle çarpışmaya ve muharebeye ihtiyaç hasıl olur. Bu esnada şeyhin müritlerinden bir takımları da Hart'a yardım etmek üzere civar köylerde toplanırlar. Nihayet Kaymakam Halit Bey'in doğrudan doğruya Bayburt'tan bana gönderdiği bir Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihli şifresinde dediği gibi Hart meselesi yalancı peygamberin ve oğullarının ve adamlarından bazılarının itlafı ve Hart'ın teslimiyle neticelenmiştir. Halit Bey bu şifresinde mebuslarla alakalı bazı bilgiler de verdiğinden kendisine bir iki Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde şu şifreyi yazdım. Hart hadisesinde elde edilen siz biraderimin muvaffakiyetini tebrik ve mebusların Ankara'ya gelmesi hakkında sarf buyurulan mesaiye teşekkür ederim. İmza Mustafa Kemal. Efendiler, Harbiye Nezareti ile Heyeti Temsiliye arasında müzmin hale gelmiş bir mesele vardı. Nazır Paşam, İstanbul'da bulunan Erkanı, kolorduların ve Miralay rütbesindeki üst subayları fırkaların başına geçirmek istiyordu.
Diğer üst subay ve subayları da Anadolu'da kıtalara göndereceğinden bahsediyordum. Bu arzuyu bir prensip olarak ileri sürmüş ve tatbikatını da Harbiye Nezareti eski müsteşarı Ahmet Fevzi Paşa'yı Ankara'da Ali Fuat Paşa'nın yerine yirminci Kolordu Kumandanlığına ve Nurettin Paşa'yı da Konya'da Miralay Fahrettin Bey'in yerine on ikinci Kolordu Kumandanlığına tayin etmek suretiyle bir emrivaki halinde yapmak istemiştim. Bu sistem takip ve tatbik olunduğu takdirde genel harpta yetişmiş ve kolordu ve fırka kumandanlıklarına yükselmiş ne kadar genç erkan ve üstsubay varsa şüphesiz tamamı bu makamlardan uzaklaştırılmış olacaklardı. Çünkü İstanbul'da yığılmış eski erkan ve üstsubaylar kıdem ve rütbe bakımından ordunun büyük birlikleri başında bulunan genç kumandanlardan önde gelmekteydiler. Biz bu prensibin asla taraftarı olamazdık. Bilhassa içinde bulunduğumuz şartlar unutularak böyle yanlış icraata elbette olur veremezdik. Dolayısıyla Cemal Paşa'ya baştan beri görüşümüzü ve tayin olunan yeni kolordu kumandanlarının gönderilmemeleri lüzumunu bildiriyorduk. Fahrettin Paşa kolordusu başında bulunarak Aydın cephesine yardım ve destekle meşgul oluyordu. Ali Fuat Paşa, Ferit Paşa zamanında az, azledilmişti. Cemal Paşa bu haksız muameleyi düzeltmek istememişti. yirminci Kolordu'ya Ankara'da bulunan yirmi dördüncü Fırka Kumandanı Kaymakam merhum Mahmut Bey vekaleten kumanda ediyordu. Ali Fuat Paşa hem Kuvayi Milliye kumandanlığı yapıyor ve hem de hakikatte kolordusuna hakim bulunuyordu. Biz kolordu ve fırka birliklerinde kumanda değişikliğini bilhassa milli maksatlara tabi ve o yolda hareket etmekte bulunan şahısları, malum kumandanları böyle boş ve kim bilir nasıl bir özel maksada dayanan prensibe feda etmemeye katiyen karar verdik. Yalnız İstanbul'da bulunan genç ve fedakar subayların ve tabiplerin bir an evvel Anadolu'ya, ordu kıtalarına gönderilmesini faydalı buluyor ve arzuluyorduk.
Cemal Paşa, Ankara'ya vardığımız günlerde bu mesele üzerinde daha çok ısrar ve aciliyet göstermeye başladı. Meseleyi izzet-i nefis meselesi yaptı. İstifa edeceğini bildirmekle tehditlere başladı. Makine başında cevap verilmesi hususundaki ısrarı üzerine Harbiye Nazırı'na yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz on dokuz tarihinde yazdığım şifrede Ali Fuat Paşa'nın kumandadan ayrılmasını biz esasen hiçbir vakit daimi kabul etmedik. Ahmet Fevzi Paşa'nın asaleten kumandanlığına tayini söz konusu olamaz. Barışın yerleşmesinden önce tasavvur ve tasvip edilen prensibin tatbik mevkiine konması büyük sakıncalar doğurur. Harpte bilfiil makam ve mevki kazanmış zevatı ast vaziyetine sokmak olamaz. Bu zamansız girişimler milli teşkilat için çalışmakta olan zevatın iş başından ayrılmalarına ve bu suretle milli birliğin olumsuz etkilenmesine yol açar. Açıkta kalmış muktedir zevat, kolordular dairelerinde ve kolorduların emrinde mıntıka ve mevki kumandanlıklarına, askerlik şubelerine tayin edilerek refahları temin olunabilir. Küçük rütbeli subayların ve tabiplerin ise bir an evvel gönderilmesi lazımdır. on ikinci Kolordu'ya gelince, bu kolordu muharebe eden Kuvayi Milliye ile işbirliği yapmış ve iki taraf arasında fiile dayalı bir karşılıklı itimat hasıl olmuştur. Değişiklik katiyen caiz değildir. Oradaki vaziyetinde böyle bir hale asla tahammülü yoktur, dedim. Efendiler, bu mesele üzerinde Anadolu ve Rumeli'de bulunan bütün kumandanlarla haberleşerek nazarı dikkatlerini çekmiştim. Ocak ayı başında Ankara'da bulunan Fuat Paşa'ya olduğu gibi Konya'da bulunan Fahrettin Paşa'ya da Nurettin Paşa tayin olunacak olursa kumandayı terk etmeyerek eskisi gibi milli ve vatani vazifenize devam etmeniz icap etmektedir. Dolayısıyla bu konuda vaki olacak tebligattan bizi vaktiyle haberdar ediniz emrini verdim.
Cemal Paşa, Ocak başlarında o tarihte Harbiye Nezareti Seryaveri bulunan Salih Bey'i, sekizinci Kolordu Kumandanı Salih Paşa'dır, iki mektubu ve bu mektuplara ek olarak İtilaf Devletleri Fevkalade temsilcilerinin yirmi dört Aralık bin dokuz yüz on dokuz tarihli müşterek bir notası ve bu notaya hükümetin verdiği cevap suretiyle gönderdi. Cemal Paşa bu mektuplarında da kumanda değişikliği ve düzenlemesi hakkındaki prensibinden ve tayin ettiği Ahmet Fevzi ve Nurettin Paşaların gitmelerini temin lüzumundan bahsediyor ve bilhassa ordunun mühim kumanda makamlarında son milli harekat ile açıkça meşgul olmuş zevatın bizzat ve resmen bulunmaları harice ve bilhassa yabancılara karşı orduda siya-, siyasiyatın hükümran olduğu manzarasını verir. Ve bu da herhalde kötü tesire sebep olur. Nezaret bilfiil bu tesirlerin fiili tesiri karşısındadır diyordum. Ve yine istifasını tekrar ediyor ve bu defa bu halde artık Meclis-i Mebusan'ın toplanmasının imkansız bir hayal olacağını haber veriyordu. Diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşça kalın.